Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir vlog, yeni bir video. Neredeyiz, neredeyiz? Hollanda Rotterdam'dayız arkadaşlar. Döndüm, dün döndüm, dün indim biliyorsunuz Rotterdam Airport'a ve şu anda tabii ki her zaman bütün tatilcilerin yaptığı gibi ben de alışveriş yapmam gerekiyor. Elimde çantalar, güvercinlerimiz aynı yerde duruyor. Böyle bu haftanın kampanyaları. Hollanda parçalı bulutlu, hava güzel. Tişörtle gezebiliyoruz. Keyifli. Tabii ki aynı hava değil. Kos'tan, Bodrum'dan uçup buraya geldiğiniz zaman ayrı bir iklime düşüyorsunuz arkadaşlar. Ama güzel, sağ salim güzel bir tatil geçirdim. Dinlendim arkadaşlar. Ve şimdi alışveriş yapacağım. Ondan sonra da videoya devam edeceğiz. Hep beraber Hollanda'da devam edeceğiz arkadaşlar. Ürünlerdeki kaliteyi özlemişim arkadaşlar gerçekten. Hem üründeki kalite hem de fiyatlar gerçekten de hem düşük hem de kaliteli. Bakın. Şunların güzelliğine bakın. Karpuz 2.99 bir tane karpuz. Öyle arkadaşlar. Kısa bir market böyle. Yani video çekme düşünmüyordum burada. Düşünmüyorum daha halen. Onun için şöyle hemen kısa devam edeceğim. Arkadaşlar bakın, 1, 2, 3 tane büyük çanta ve hatta bir çantam eksikti. Yanlarına da doldurdum. Karpuz, çamaşır, deterjan, meterjan bitmiş. Arkadaşlar bu kadar büyük bir araba dolusu 125 euroya alışveriş yaptım. Gerçekten şöyle yeni geldiğim için hemen direkt yorumumu yapayım, daha sağlıklı olur. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Türkiye gerçekten de bu alışverişini bu fiyata belki yaparsınız, bilmiyorum, belki de yapamazsınız. Tahmin etmiyorum yapabileceğinizi. Yunanistan da arkadaşlar yine diyorum Türkiye'ye göre biraz daha uygun ama Hollanda'ya göre Yunanistan da pahalıydı. Ya turistik bir bölge olduğu için Kos olabilir ama genel açıdan da mesela benzin fiyatları falan neredeyse aynı Hollanda'yla. Burası Batı Avrupa olduğu halde ve asgari ücret burada Yunanistan'a göre de çok yüksek olduğu halde bu fiyatlar arkadaşlar çok makul, gerçekten makul. Bakın.
Onun için bu yorumu şimdi yapayım dedim hemen bir gün arayla yeni gelmiş gene. Daha doğruya yakın. Bakın doğru demiyorum, doğruya yakın olabilir diye öyle düşündüm. Çünkü fiyatları biliyorum. Yunanistan'ı da Türkiye'yi bildiğim için şu anda güncel olduğu için kafamda. O anlamda hemen size böyle bir yorum yapayım dedim. Belki sene içinde bunları unutuyorum. Kafamdan siliniyor yavaş yavaş. Buradaki fiyatlara adapte oluyorsunuz. Hatta buradaki fiyatlar yüksek bile gelebiliyor bazen size gün içinde veya da yıl içinde. Evet arkadaşlar, bakın sıra Lidl Market'te. Kos'tan sonra girdiğim son hatırlıyorsunuz Kos'ta girmiştik. Şimdi şöyle araba duruyor ama bunun tekerinde bir sıkıntı var, bırakalım. Zaten çok alacağım bir şey yok. Boşta gördüğüm için aldıydım. Şuradan şöyle sepetlerden alalım. Hangisini alalım? Şunu alalım. Şu temiz gibi. Dışarı böyle. Kos'ta girmiştik. Şimdi de Rotterdam'da giriyoruz. Bakalım neler var. Kavun, karpuz. Değil mi? Kayısı. Erik. Aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Konsept aynı. Orada da aynı. Tabi bazı değişiklikler vardı. Yöresel, kendine ait bazı değişiklikler burada da var. Hollanda'ya ait bazı meseleler. Mesela peynir çeşitleri gibi. O Kosta yoktu. Öyle arkadaşlar, şöyle bir girip dolanacağım. Çoğu şeyimi Hoogvliet'ten aldım. Hoogvliet Market'ten. Bakın pankek, hazır harçlar 72 kuruş diyor. Burası da böyle kosmetik reyonu. Değil mi? Mesela şu parasetamol, Parol arkadaşlar, Türkiye'nin parolu. Bakın 20 tanesi 69 kuruş. Yani parol arıyorsanız parasetamol her markette vardır. Tuvalet kağıdı aldım. 16 tanesi 6,49 diyor. Çiftli. Çiftli derken hani 2 kağıt, 3 kağıt, biraz daha kalın, biraz daha ince anlamda. Şöyle bir değişikliklere bakalım, neler var neler yok. Çiçekler var. Buralarda kurabiye çeşitleri, elbiseler. Değil mi?
Lidl'ın kendi çorapları var bakın. Lidl Spor Sokum 1.49 diyor. Sağlam kalite. Çiftli pişirme ocak elektrik 22.99. Mikser, hand mikser, el mikser diyor. Hand el demek. 22.90, 29.99, 30 euro. Endüksiyon çiftli 70 euro, 69.99. Pankek yapma makinesi 17.99. Tost makinesi 17.99. Bu şekilde mikser 11.99. Mutfak lavabo çeşmesi hem böyle uzatmalı duş şeklinde 29.99. Böyle bir süpürge gelmiş 70 euro diyor. Ayakkabılar. Bu neymiş? İçme. Su içme şişesi 4.99. Çocuklar için işte. Droogrek voor het bad diyor. Banyoda böyle kuvvete üstüne koymak için kurutma teli 8.99. Dikiş makinesi Singer. Singer iyi marka biliyorsunuz. 119. Bu şekilde Lidl arkadaşlar. Böyle geziyorum Lidl'da. Mis gibi. Keyifli şekilde. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, dinlenmiş şekilde tatilimi yaptım. Geldim. Ve şimdi de hayatımın keyfini, zevkini çıkarıyorum arkadaşlar. Huzurluyum. Mutluyum. Hem evime geldim hem yani ben seviyorum biliyorsunuz. Ben ufak şeylerden ben mesela buraları gezmekten bile keyif alan bir insanım. Bakıyorum, izliyorum. Aynı siz nasıl ekranda KUHEYLAN keyifli oluyorum bizi gezdirdiğiniz zaman diyorsunuz ya. İşte ben o şekilde zevk alıyorum bunlardan. Zevk aldığım şeyleri size gösteriyorum zaten arkadaşlar. Zevk almasam göstertmem. Zaten o zaman da bu videoları uzun vadede çekmem yani. 3 senedir şu anda YouTube videoları yapıyorum. 3 sene olacak. Bunu ayakta tutabilmek için veyahut da devamlılığını getirebilmek için siz de kendiniz yaptığınız işten veyahut da yaptığınız hobiden zevk almanız gerekiyor. Ben zevk alıyorum gezmeyi, böyle bakıyorum işte. Şuna çoğu insan belki ya nedir bu? Gezip gezip ne yapıyor? Market mi geziyorsun? Ne? Market geziyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen de sokak geziyorsun. Plaj geziyorsun. Bir şeyler yapıyorsun sen de. Hepimiz başka başka bir şeyler yapıyoruz. Bir de mecbursun arkadaşlar. Mecbursun. Zevk almaya mecbursunuz hayatta. Ne yapacaksınız başka? Var mı ötesi diyor ya. Ötesi var mı? Ötesi yok. İşte o. Hepsi bu. Paket. Paketi her şeyle kabul ediyoruz.
Yani bize bir paket sunuluyor. İyi, kötü, orta, üst, alt derece her şey var. Ama onu istiyorum, bunu istemiyorum diyemezsin. Hepsini o paketten kabul edip yiyeceksin, içeceksin, kullanacaksın. Bu neymiş? Bunlar da İtalyan haftası olduğu için İtalyan ürünleri var. Cannoli, pastalar, makarnalar. Öyle arkadaşlar, ben şöyle çıkacağım, dışarı çıkacağım. Şu tuvalet kağıdı almaya geldim zaten. Bakın benim sevdiğim içecek. Aa, bir tane alayım mı? Alayım bir tane içeyim ya. İyidir. Onu da alalım. Hatta şuradan ben hızlı kasaya gireyim. Sıra beklemeden. Şurada kendinin self servis kasası var. 4-5 tane. Oradan ödeyip gidersiniz. Veyahut da bakayım. Ha, sıra fazla değilmiş. Sıraya gireyim. Önemli değil. Ha, bir de su alacaktım arabaya. Onu da alayım. Şu sudan alayım şöyle. 9 tanesi 1.89. Kartlar 4 tanesi 1.99. Böyle 1.69, 1.69. Evet, alacağımı aldım. 10.75 tuvalet kağıdı. Ondan sonra bir AA 9'u da su aldım arabama. Bakın bunlar da paket otomatiği. Paket göndereceğinizde veyahut da paketiniz geldiğinde buraya konuyor. Buradan alıyorsunuz veyahut da gönderiyorsunuz. Buradan kodunuzu yazdınız mı şunlar açılıyor. Dolaplar küçük büyük formatta. İnerim, ben alacağımı aldım. 10.75 tuttu arkadaşlar hepsi. Şöyle devam edeceğiz yani böyle aheste aheste. Acele yok. Yavaş yavaş değil mi? Öyle. Evet, güzel güneşli bir gün. Bakın, şekercideyim arkadaşlar. Cipsler tanesi 50 kuruşa düşmüş. Böyle peynirli, kaşarlı makarna tadında. Ondan aldım. Bir tane de şundan aldım. Bu da kızartılmış maydanoz ve sarımsak tadı diyor. 50 kuruş arkadaşlar. Diğer cipsler 1 euro. Bu şekilde şekerler tanesi 1 euro. Uitzoeken demek seç demek. Seç al demek yani. Bu şekilde Doritoslar 1 euro.
18 tane kurabiye 1 euro. Lollipoplar 1.25. 3 tane Lipton 1 euro. 4 tane enerji içeceği 2,5. Böyle güzel bir ortam işte. Her zaman geliyorum biliyorsunuz. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bisikletimle geldim. Burası biliyorsunuz Işıklı Çarşı. Zwartjansstraat. Buradan şöyle direkt gidip sağa dönüp bir de Şahan Market'e uğrayacağım. Oradan bir tavuk almam lazım. Tavuk alacağım. Tavuk derken canlı tavuk değil tabii ki. Kasaba uğrayacağım yani. Sessiz arkadaşlar biraz. Millet tabii sadece Türkler yaşamıyor burada. Diğer farklı kültürlerden de insanlar hepsi memleketine gitmiş veyahut da bir bölümü de tabii ki başka ülkelerde tatile gitmiş. Okullar daha açılmadı. Ondan dolayı millet tatilde olduğu için bakın sessiz, normalde burası çok kalabalık olur, yoğun olur yani. Bisikletler aynı yerinde duruyor. Evler aynı yerinde duruyor. İnsanlar aynı yerinde duruyor. Ben de aynı yere geldim. Aynı yerde durmuyordum. Evet, Şahan Süpermarket'teyim. Burası Bergweg. Bergweg yani dağ yolu diyor. Dağ yok ama dağ ve Berg dağ, Weg yol. Şöyle bakalım, bakın şunlar maden suyları. Sultan'ın altılısı 99 kuruş diyor. O gözüme çarptı. Feriler var, bulaşık sabunları. O da 99 kuruş. Fiyatlara bakın şöyle işte arkadaşlar. Şöyle bakalım diğer tarafına. Bakın ayçiçek yağı 99 kuruş bir litresi. Peynirler düşmüş. Kırıntılar düşmüş. Ben mi şöyle bakıp içeriye bir bakayım bakalım neler var. Bir tane salça almam lazım. Şöyle bir konserve. Bakın arkadaşlar, en iyisi Akfa'nınki oluyor genelde. 2.49. Bir de kendi markaları var 1.69. Bir de Sera'nın var, o da 2.49. Öncü de var. Ama Akfa burada çok tutuluyor. Avrupa'da diyeyim ben. Türkler arasında. Ben genelde promosyona düştüğü zaman alıyorum. Mesela haftaya Akfa 1 euroya 1.50'ye düşebilir. Düşme ihtimali var. O zaman alıyorum. Şimdi böyle idarelik bir tane şahaneden alıyorum. Aynı aslında. İkisi de domates salçası ama o isim yapmış. Marka olunca psikolojikmen oraya yönelttiriyor sizi. Bakın bunlar da Hollanda'nın salçaları. Tuzsuz, biraz daha domates püresi gibi. Şöyle bir tane de Kızılay'ın limonatasını aldım. 1.49 bir litre. Bir de acılı şalgam aldım. O da Kızılay'ınmış. Hatta bir tane de nar ekşisi aldım şöyle. 1.99 bir litre. Buradan Sultan alayım. Tüm şöyle paket alabilirdim ama arabayla değilim. Bisikletleyim. Onun için şöyle bir tane altılı veyahut da 12 alacağım.
Bugün günlerden Dirk van den Broek arkadaşlar. BİM A101 veyahut da Şok. Bakacağız. Hollanda'ya geldiğimden beri ilk defa Dirk'e geliyorum. Appelsientje bakın, portakal suyu, elma suları düşmüş litrelik 99 kuruşa. Appelsientje bu Hollanda'nın kendi markası arkadaşlar. Şöyle elimde bir dolu çanta, boş şişe var arkadaşlar. Şu arabayı götüreyim, birisi koymuş buraya. Çantamızı da içine koyalım. 24 tane Hertog Jan birası 14,89. Dondurmalar 2,49 diyor. Ha, bunun tekeri kötüymüş, boş ver. Ondan buraya koymuşlar herhalde. Ben şuradan kendime bir araba alayım. Milka çikolataları 89 kuruş arkadaşlar. Değil mi? Robijn 55 kere yıkayabilirsin diyor. Yumuşatıcı 2,99. Şöyle bir dolu çanta. Depozitosunu geri alabileceğim şişe var, boş şişe. 1 kilo elma Hollanda. Hollanda'sı Elstar elması 1,99. Girelim. Ve kampanyalara bakalım. Spa suları 29 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Alsam mı? Gerçekten de ucuzlamış. Neyse, bisikletle geldim şimdi. Zor. Ne diyor? Heineken'ın bu şekilde küçük tenekeleri çıkmış. 33'lük. 12 tanesi 8,99 diyor. Şu şekildeydi biliyorsunuz. Böyle de yapmışlar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Dolanalım biraz. Şu şişeleri verelim bir. Ufak tefek eksikler var. Onları alalım. İndüksiyon. İndüksiyon diyor. Ocak 18,99. Böyle süsler var. 99 kuruş. Töpürler var. Körper'ın 1,99 üçlü. Omo 2,49. Alalım, bir tanesi 1,49 diyor. 2 kavun 3 lira. Bakalım, marullar 99 kuruş bir bağı. Nerede şişeler şuraya veriliyor. Bir de ekmek alayım. Şundan alayım, şu yumuşak Melkbroodjes süt ekmekleri diyor. 1,28 10 tanesi. İki de kavunum var. 3 euro. Tanesi 1,50. Şuraya vereceğiz.
Şimdi şişelere verdim. Bakın 2 euro 10 sent tutmuş. Onu şöyle basıp alalım bonomuzu. İki tane de tenekem var. Onları da buraya vereceğim. Toplamda 32 10 daha 2.40. Bunu şimdi alışverişten sonra şeye verdiğim zaman, kasaya verdiğim zaman kasada alışverişimden düşecekler arkadaşlar. Böyle Twix'in, M&M's, Danio'nun yoğurtları düşmüş. Ne kadar? 79 kuruş diyor. Elma suyu alayım. 1,5 litresi 1.89. Burada salatalar var. Ondan sonra peynirdir. Peynir çeşitleri. Şuradan biraz sebze meyveye bakayım. Gelin. Gelin beraber gidelim. Beraber bakalım. Muz alalım. Muz ne kadarmış? Kilosu 1.49. Kavun aldık. Üzüm var 2.49. Yabani şeftali diyorlar buna. 1.99 kilosu. Kaşar peynir bölümü. Ama kaşar peynirim var. Burası da Türk mamulleri bölümü. Bakın Türk, aynı Efe Paşa Türk Şahan'a gittiğimde arkadaşlar 4.60'tı. Burada 4.19 diyor. Daha ucuz. Hollanda marketinde. Birkaç şeker alayım. 89 kuruş diyor. Bunlar vegan. Böyle. Bir iki tane Milka alayım. Şöyle normalından alayım. Deyim'in var. Sütlü, içi sütlüsü var. Bisküvili var. Değil mi? Şu şekilde bubli var. İçi şeyli, havalı böyle. Oreo kukuli var. Burada kırıntılar arkadaşlar. Biraz kırıntı alayım. Şöyle. Bir iki cips alayım. Biraz da içecek alayım. Ondan sonra gideyim çünkü bisikletle geldim. Hepsini taşıyamam. Taşıyamadığım için de zorlanırım. Arabayla gelseydim başkaydı. Bakın ceviz. Ceviz diyor 2.95. Karışık var. Antep fıstığı pistaş oluyor. Tuzlu kızavutun 3.19. Böyle bunlardan kaşef nohutu diyor. Kaşef. Ondan alırım 2.39. O 10 kızavutı. Bu da 2.35 diyor. Farklı bir marka mı artık veyahut da ha bu şey fırınlanmış şekilde olanı.
Pindas 1.90'a bak, bunlar da çok güzel arkadaşlar. Ben bunu seviyorum. Yani tavsiye ederim, bir deneyin. Bunlar da Japon mixleri, Japon kırıntıları. Onlar da güzel oluyor. Böyle keyfimiz yerinde işte. Sosisler bakın. Bu ründür diyor mesela, inek sosisi. Tabi domuz da var. Bu kip diyor mesela, tavuk kip sosisleri. Böyle çeşit çeşit farklı farklı kurutulmuş etler. Bakın domuz bunlar. Bunların arasında tabi tavuk da var. İsteyen domuz da alır. Ben yemiyorum arkadaşlar. Ben domuz eti yemiyorum. Çünkü ben çocukluğumdan beri yemedim. Yemediğim için nasıl mesela kertenkeleyi de yemedim ya hiç. Veyahut da timsah. Onun gibi içim almıyor. Bir farkı var mı diğer etlerden? Benim gözümde et olaraktan bir farkı yok. Hani onu bilin. Bir fark olmadığını bilin benim gözümde ama yemediğimi de bilin. Starbucks'ın kapsülleri düşmüş. Ben bunlardan içiyorum. Makinem de var. Bunlar hoş oluyor. 2.99'a düşmüş. 10 tane var içinde. Alayım birkaç tane. Geçen Hoogvliet'ten almıştım. Kola aldım. Sarı aldım arkadaşlar. Şöyle 85 kuruştu ama bakın Pepsi'dir, Coca-Cola'dır. Her türlü marka var. Ben takılmıyorum. O başka. Yani benim için fark etmiyor. O tadı da alsam, bu tadı da alsam. Ha, Coca-Cola'da biraz fark yaratıyor ama ben fazla takılmıyorum. Bu 2.39 mesela. 1,5 litresi. O 85 kuruş. Hem hesaplı oluyor ondan hem de fazla fark görmediğim için. Ha, başka yönlerden toykot, moykot, soykot, loykot, bütün alfabeyi gidebiliriz. Baş harfini değiştirerek. Ve o konulara da takılmıyorum arkadaşlar. Benim için fasa, fi, so o işler. Katılan arkadaş olacak, katılmayan arkadaş olacak ama ben böyle düşünüyorum. Ha, onun izahını, açıklamasını da yapmayayım şimdi. Gerek yok. Bayağı uzun sürer. Sular. Bakın buranın maden suyu Spa. En bilinmiş, Belçika'dan çıkıyor. AA benim sevdiğim içecek. Enerji içecekleri Red Bull da var. Normal markası da var. Değil mi? 70 kuruş mesela. Şöyle en ucuz enerji. Güzel ama. Bu 95 kuruş, 89 kuruşa var. Red Bull'da 1.61 diyor. Abur cubur bir şeyler alayım. Ondan sonra immer geradeaus diyor ya Almanlar. Dümdüz git diyor. Hiç sapmadan. Sapmayacağız. Şöyle kuk aldım 1.59, yani kek, kurabiye, çikolatalı. Bir de böyle krakelini diyorlar burada. Hollanda'ya ait bir bol tereyağlı kurabiye arkadaşlar. Bu krakelin çok güzel oluyor. 1.72 diyor. Bir de böyle bisküvinin üzerinde çikolatalı Choco Crunchies diyorlar. Milk. Bu da böyle bitter çikolatalı. 1.49 bunlardan alıp bakın şu da çok güzel. Bu da kahveyi seven arkadaşlar için muhakkak bunu deneyin. Kahveli kurabiye.
Üstü böyle kahve glazürlü. Sıra uzamadan girelim. Bir de şöyle bakın, cake roll. Böyle yuvarlanmış, katlanmış kek oluyor. İçi kremalı ve çilekli. Bu da lezzetli oluyor arkadaşlar. Deneyin derim. Böyle bir şeyler aldım işte şunları. Şimdi buraya kasanın üzerine koyacağız. Şu çubuklar var ya hani alışverişinizi ayırıyorsunuz arkadaşlar. Geçen bir videomda daha söyledim. Burada bunu bir sonraki, yani bunları koyduktan sonra onu muhakkak arkasına koyun, bakın şurada. Muhakkak koyun çünkü o nezaket göstergesidir arkadaşlar. Burada onu koymazsanız biraz böyle kaba görülebiliyorsunuz. Şimdi bunları ödeyeceğiz. Şurada depozitomuz da var. Ödeyip bisikletimizi yükleyip gideceğiz arkadaşlar. Havada güzel bir gün, güneşli. Burası normal insanlık kasa. Burada da bakın kartla ödeyebileceğiniz otomatik kasalar. Dirk yani BİM. BİM Market Rotterdam'da. Bakın arkadaş koydu, görüyor musunuz? Şimdi benim sıram olduğunu ben anladım. Şimdi biz yerleştirdik. Bütün alışverişimizi ne yapıyoruz? Arkasına bunu koyuyoruz ki arkamızdaki arkadaş da rahat rahat alışverişini koyabilsin. Şimdi toplam 51 euro 47 kuruş tutmuş. Şöyle bir dolu çanta aldım. Bakın burada kalp masajı yapmak için elektronik cihaz, markette olur ya, kalp krizi geçirdiniz ve arkadaşlar markete girerken böyle el arabalarınızı, pazar arabalarınızı bırakmak zorundasınız. Yani bunları içeri götüremiyorsunuz. Böyle yavaş yavaş arabamızı da aldık. Alışverişimizi de yaptık. 50 euroluk da hafifledik. Verdik bıraktık Dirk van der Broek arkadaşımıza. Şimdi yükleyip eve doğru gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın Dirk'ten çıktım. Bisikletimin üzerindeyim. Aheste aheste ara sokaklardan, Hollanda'nın kendine özgü sokaklarında, havada güzel olduğu zaman mis gibi oluyor Hollanda. Aheste aheste gidiyorum arkadaşlar. Evet, tatilden sonra ilk Hollanda vlogumuz da bu şekilde geçti arkadaşlar. Bu vlogu burada bitireceğim. Bundan sonra Hollanda vloglarımız devam edecek. Hollanda bölümlerimiz devam edecek. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.